Selam arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün hayatımın anlamıyla birlikte yargı dağıtacağız inşallah. Aşkım aşkım hoş geldin.
Hoş bulduk aşkım aşkım. Hayatımın anlamı adam karşımda.
Sen niye böyle girişler yapmıyorsun peki?
Ne alakası var be? Birini baydım. Hadi kardeşim geç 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 kardeşim geç geç geç, duvarı deleceğim bak yoksa.
Çok iyisin.
Bu kim lan? Tepede biri var.
Atlayan var buraya. Buraya atlayan var yanıma.
Gülüm teksin. Ben sana yetişeceğim hemen. Şu bizonu versene ya. Ne, ne bu vektör arkadaşlar? Bak kilimi biri çaldı.
Arkası dolu.
Şunu bir çekeyim de morali bozulsun. Bak o kim terbiyesiz bana karşına ateş ediyor. Gülüm ne alemdesin?
Eee zordayım.
Zordayım, yalanım yok. Baskın yedim dün gece, dün gece. O, oğlum arkadakiler kim? Benim, benim Ayşom ha.
Ya beni kim vurdu?
Benim Ayşom ha. Ağzını yüzünü kırarım ha. Terbiyesiz herif.
Hayatım. Kit ve mermi.
Sessiz.
Acil, hiçbir şeyim yok.
Attım gülüm, adam üstümüzde. Hadi gel oğlum. Can cana bir gülüm alırsın gülüm gülüm gülüm.
Mermi. Aa!
Süpersin be.
Sana yemin ederim. Aa, Uzi'nin son mermisi kafasına gitti. Yemin ederim mermim yok.
Tamam.
A K'de bir mermi, Uzi sıfır. Allah çarpsın ki.
Tamam gülüm, sana atacağım biraz mermi. Ya arkadaşlar ne yelek ne kask var ya. Ama şunu bitireceğim. Beni yerde nasıl bitirmeye oynadı. Kilit çaldılar. <laughs> Allah Allah ya. Ulan böyle saçma bir şey olabilir mi?
Killerim hep çalındı benim de.
Benim kilini çaldılar zaten gülüm. Bari bunu alalım ya.
Botumu da çalmayaydın iyiydi ama.
O adam tepemizde. Yandık ki.
Geliyorum.
Vallahi aldım onu. Çok güzel oldu bu. Şurada bir baygın var. Baygın çektim. Adama baksanıza üç seviye kask yelek almış. Yani tabi vurur. A V M'yi almış.
Bir şey, bir şey söyleyeyim mi? Biri var, biri var. Yukarıda biri var.
Nasıl ya?
Ayak izi alıyorum.
Gülüm ayak izi o bay, baygın baygın konuşamadım bak.
Eminsin?
Eminim eminim nerede o? Ne haber lan zıptı? Kankiler vallahi bakın bu hızlı başlangıç için şu an videoyu durdurup like atıp kanala abone olup bir de bildirimleri açarsınız var ya. Ayşe yengenizle yakında evleneceğiz be kankiler. Bize çok büyük destek olursunuz.
İnşallah, amin. Ses var, ses var.
Amin. Nasıl ya? Lan bu kim? Abi ne oluyor?
Abi ses alıyorum.
Bunu baydım. Gülüm adam şu an altında. Bak burada kaçıyor. Lan Victor.
Ben tepeye çıktım.
Ulan Victor ne yapıyorsun gülüm? Sakın çıkma bir yere.
Abi. Beni nereden vuruyorlar ya?
Vay terbiyesizler. Arkadan biri bana ateş ediyor. Kim o benim Ayşo'ma?
Çatı, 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 çatı.
Gülüm bir saniye.
Şurada, köşede. Beni görmüyor, beni görmüyor. Sıkıntı yok.
Biri oynuyor şu anda.
Evet, atladı sanki. Bana geliyor.
Şimdi. Nasıl ya?
Burada bir yerde.
Neredesin lan sen?
Buraya atladım.
Kal gülüm burada.
Ben onu elek gibi ezmeye gidiyorum. Tutma beni.
Dur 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 reis ama küçük enişte sakin. Aa, adam burada gülüm.
Nerede?
Şu an benim olduğum çatının altında. Ne yapıyor reis? Reis çatıya adam indi.
Hangi çatı?
Şu çatıya, şu çatıya. Hadi.
Eyvah.
Ya nasıl bayılmadım?
Aldım o çatıyı.
Ulan arkadaşlar bir seviye yelekle düşüyor bu adam. Benden body yedi. A V M yiyip nasıl düşmez?
Ben aldım onu.
Ulan abi nasıl ya? Abi nasıl ya? Gülüm gel. Abi headshot sesini duydunuz değil mi arkadaşlar? Ya vallahi aa, ben başlarım böyle oyuna ya. Ben bırakacağım arkadaşlar bu oyunu. Vallahi bırakacağım ya. Lan şu adamın tepesine düşersen beni görür mü ki?
Görür.
Bak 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 nasıl pusuyor. Beni vuran buydu işte.
Tamam o pusucuyu vurduysan yavrum.
Lan
Birazcık pus. Ben gelene kadar pus lütfen.
oğlum adamın lootu aşağı. Birini baydım. Direkt öldü bu.
Çok kesin ikiydi onlardı.
Hayır altında daha var, iki kişi var.
Tamam. Tamam o iki kişi arabayla gelen deliler. Azıcık bekle lütfen.
Gülüm altında şu an iki kişi daha var.
Çok az kaldı.
Arkadaşlar bu adamın lootu aşağıya düşmemiş olsaydı çok güzel olacaktı ama. Reis seni şu çatıya inip oradan bir baygın alman lazım.
Oradan beni direkt vururlar.
Gülüm iner inmez vuracaksın işte onları. Heh, o köşeye atla. Aynen öyle gülüm. Bakıyorsun oradan görüyorsun birine bayıyorsun, ben de oynuyorum. Dikkatli. Öyle açığa çıkma fazla. <laughs> Ne yapıyor reis?
Köşeden köşeden bakıyor.
Çıkmayın tamam mı o balkondan? Gülüm. Gülüm seni bitirmesin diye.
Bana atlayabilir. Ne yaptın sen?
Baymadım gülüm daha bekle. Senin için var ya direkt adamı rushladım, birini baydım ama.
Çok iyisin.
Ya oynayacağım.
Canım bomba yok değil mi?
Yallah lobi ulan tırçıklar.
Sen var ya benim kahramanımsın gel.
Gülüm canıma bak. Sen baygınsın. Çok büyük bir risk aldık arkadaşlar. Oynadık bu riskten başarıyla çıktık ya, ben daha bir şey demiyorum.
Sen aldın.
Harbi like atmazsanız ayıp edersiniz kankiler.
Ben şuradaki lootuma gideceğim. Aklım orada kaldı.
Adam mı oynadı lan? Ulan botçuk promosyon. Son mermiye kadar gülüm. Şuradan biri geliyor. Fazla durma orada. Tamam mıyız? Bence tamamız, artık çıkabiliriz gülüm. Vallahi var ya tam her şey bitti demiştik. Tekrardan hayatı tutulduk.
Senin sayende ben tutuldum.
Güzeldi la gülüm bence.
Vallahi güzeldi. O atlayışını unutmayacağım. Öldüm dedim ya.
Gülüm sana yüz on iki lira attım. Atla yüz on iki atmayayım. Al şunları.
Reis hadi, bitmedi mi alışverişin?
dört liram var mı?
Yani kendimi A V M'de eşine gratisin önünde bekleyen adamlar gibi hissediyorum ya. Bin gülüm.
Hayat üç T L ver, üç T L ver çabuk.
Al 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 ulan on üç T L.
üç T L kalmayalım mı yani?
Yani yemedim yedirdim, giymedim giydirdim, M dört almadım aldırdım.
Aşk olsun. M dördün yok mu?
Hadi bin gülüm, yok A K ile oynayacağım.
Yalnız güzel aksiyonluydu ha.
Tabii keyifliydi. Kankiler zaten bizim maçlarımızın hiçbirinde öyle dandik kundik olmaz. Hep aksiyonlu, eğlenceli, neşeli maçlarla karşınızda olmaya devam ediyoruz.
Bazen çok zırto purtolar oluyor. Oyun sonuna kadar pusuyorlar. O zaman nefret ediyorum oyundan.
Evet, araba durmuş.
Dolu.
Çatıda mı lan o gülüm?
Göremedim. Evet.
Lan ne oluyor? Ulan ne oluyor lan?
Sen niye böyle bir şey yaptın?
Gülüm oyunun bug'a girdi, bug'a girdi.
Yapma.
Bin gülüm, bin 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 bin. Bin gülüm, çıkaracağım seni buradan. Ama gülüm binsene.
Dur. Ama binilmiyor ki.
Of gülüm bin sen, gideceğiz, nasıl binilmiyor ya?
Sen niye bağırıyorsun?
Ama gülüm
Binilmedi. Tam burası görünmüyor. Rahat ol.
bin burada, eşeğimizin canı gitti işte. Bin hemen kaçalım buradan.
Bin yaz. Bine binin çıkmıyor. Çıkmıyor. Anlamıyorsun.
Bu nasıl çıkıyor? Şimdi nasıl bindin?
Tam orada çıkmadı az önce.
La oyunun bir anda nasıl gitti bir görsem var ya. Bak bak bana baksana.
Araç geliyor. Araç geliyor burada. İçi dolu.
O adamı baymış. Çektim onu. Onu da baymış. O bayıyor, ben çekiyorum bir saniye.
Aha.
Lan iki kille gitti. Allah'ım kafayı yiyeceğim Allah'ım.
Sıkmadım ha seni sıkacaksın.
Ya gülüm sıksana, bu bizim ortak kanal değil mi?
Ne bileyim alıyorum dedin diye.
Ya ben baygını ateş edim dedim.
Bakıyor bak köşeden.
Bir ben görebilsem.
Bak tam şu köşede.
Baksana manyak.
Diğer köşeden de bakıyor. Bir oradan bir buradan bakıyor.
Gel.
Aha. Çok iyi.
Gel gülüm, bin bin bin. Son eşeğimizin canıyla oynayalım oraya. Ama şuna bir bin.
Bas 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 bas.
Vallahi zırto tek olmayabilir. Spiderman'le şöyle bir uçuyoruz. Abicim.
Niye uçamadık?
Abicim uçsana abicim. Adam aşağı atladı zaten ya.
Vallahi kanser hastası olacağım ya.
Tamam bunu çektim reis. Gidelim. Kaldı kaç kişi? sekiz kişi zaten, millet de fight'la. Bak vurmayın birbirinizi.
Bu tek miymiş? Senin oyunun bozuldu sonra bana kızıyorsun ya.
Ama <laughs> aa bu kim?
Aa eşekçik.
Kardeş. Motor durdu şurada bir tane. Gülüm sıksana şuna gülüm. Süpersin. Kafanı sok içeri, sok kafanı.
Eşekten iki kişi indi. Kilimi çekiyorlar.
Tamam sok. Nasıl kilini çek? Çekemezler ya.
Yo arkadaşları onlar.
Böyle bir yerde araba durur mu?
Baydım onu, gel. Bin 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 arabaya bin. Kurabiye ye gülüm arabada bir tane.
Kurabiyen var mı diye sormuyorsun.
Burada bir yerde arkadaşını. Bak burada burada. Yallah lobiye genco. Yine.
Aklımın çıktığına yemin edebilirim ama ispatlayamam.
<laughs> Niye gülüyorsun?
Çünkü arabadan pat diye şey yaptım, silahı elime almadı, öyle izledim adama sıkmanı, inşallah vurur diye.
<laughs> Hayatımın anlamı, biner misiniz arabaya?
Tamam bindim. Son dakikaya kadar loot çok önemlidir arkadaşlar.
Ben bu aşağıdaki fabrikada.
Yavrum bunlar bunlar pusucu. Aha gördüm adamı.
Yo yo. Nerede?
Gördüm adamı burada. Biri çatıda, biri aşağıda.
Dikkat ettin mi bizim arabamızın benzini de bitti, canı da bitti.
Bence iki fabrikada, iki şeyde. Aha dropta biri var. Dropta biri var.
Ne yapıyor lan o harbiden? Aldım onu, sıkıntı yok. Hemen bin gülüm eşeğe. Bu da babasının tarlası gibi dropta takılıyor.
Bayıldım o.
Yok öldü direkt. Alanı da inşallah full fabrikaya vermez ha.
Ulan şurada biri mi yatıyor, bana mı öyle geliyor? Şurada iki kişi yatıyor.
Nerede gülüm?
Şurada iki kişi yatıyor. Dur dur burada dur. Burada dur. Tam şurada. Sanki iki kişi yatıyor gibi gördüm.
Nerede ya?
Çimende yatıyorlar bildi.
Vay arkadaş harbiden ya.
E, evet.
Vay arkadaş ya. Bak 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 mermi itmiyor adama. Kafasına şaplığa yediği gibi nasıl ayağa kalktı diğeri gördünüz değil mi? İbret ettim orada, ibret.
Var ya. Önce anlamadım. Araç zannettim yavrum.
Sınır ötesi harekat düzenliyorlar sanki ya.
Bak bu yattı ha. Çok fena pustu bu.
Gülüm sabaha kadar pussun. Neredesin? Canım kardeşim benim. Gülüm sen buggy'yi alıp dolaşsana.
Pat.
Dolaş, kafası karışır. Atla atla, beni dinle, beni dinle. Vallahi beni dinle. Ula oğlum sen buradaydın az önce. <laughs> Nereye kaybolmuş olabilirsin ki?
Kim bilir kıyafetlerini çıkartıp nereye yattı.
Buradaki manyak da asla çıkmaz fabrikadan. Takıl takıl canım kardeşim. Oğlum harbiden kit mi dönüyor lan bu gülüyorum alanda?
Ben, büyük ihtimal, yoksa başka çaresi yok ki. Ama alan vurur.
Arkadaşlar anlayan varsa yorumlara bekliyoruz.
Baksana sınırda dolaşıyorum şu an.
Bak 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 manyağın tekini gördüm.
Nerede?
Çatıdan çatıya atlamaya çalışıyor bak.
Hala ölmedi.
<laughs> Vallahi bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Aa gördüm.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Gördüm gördüm burada bak. Oğlum sen nereden çıktın ki canım kardeşim ya?
Nerede? Allah aşkına.
Atla direkt eşeğe.
Seni ezi onu ezecektim.
Tamam gülüm sen o elini kana bulama, boş ver. Diğeri de karşıda, alanı da o adama verdikçe veriyor arkadaşlar.
Gel gel burası alan.
Böyle ya hak deyip çatıya zıplayabilirsem var ya. Zıplamaz ki, gördüm gülüm yatıyor şu anda yukarıda. Örümcekle şuraya çıkabilirsem.
Nereye?
Şuraya çıkar mı gülüm? Bak çıktı. Bak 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 bak.
Ben düştüm.
La senin oynayacağın oyuna tükürüm ben eme. Senin oynayacağın oyuna ben tükürüm eme.
Gider mi o bomba? Bum! Oh be!
Nerede bu oda?
Gülüm tepede şu anda bak. Şu şurası var ya balkonunda. Gülüm C T R L bug oldu.
Şaka yapıyorsun.
Kur'an çarpsın bug oldu arkadaşlar. Şu an oyunum hiçbir şekilde hareket etmiyor. Arkadaşlar bug oldu, oyunu kapı açmak zorunda kaldım. Abi şaka gibi.
Hadi girmiyorum artık.
Gülüm alan canımı götürüyor mu?
Hala bana bomba atıyor. Şu an götürmüyor. Hala bana bomba atıyor. Oha! Kaç tane bomba vardı sende ya?
Nerede o manyak?
Bir bilsem.
Tepede mi hala?
Bilmiyorum hiçbir şey. Bomba geliyor bir yerden ama. Alan niye kapanmıyor?
Gülüm bir saniye.
Canın çok gidiyor ama.
Tamam, sıkıntı yok.
Kitini bir bas sonra at.
Bak delikanlı, ben şimdi sana ne yapacağım? Onu yememiş olmam bunu da yemeyeceğin anlamına gelir mi? Gelirmiş.
Kapanıyor alan.
Hadi oğlum. Oğlum sen manyak mısın? Hala mı kit basıyorsun?
Kit bas.
Vallahi manyak ya. Oğlum sen deli misin?
Ölüyorum.
Gülüm nasıl kit basarken ölmeyi becerebildin?
Şaka mı? Aha.
Öldü.
Öldü.
Ne oldu lan? Ne oldu lan? Arkadaşlar tam kafasına iki tane bomba attım. Bak tam şu köşedeydi. Nasıl ölmedi?
Ben bunun var ya.
Gel gülüm gel, heykeli dikelim. Yeter, ben böyle işin içine tükürüm.
Şuna bak, şuna bak. Neredeymiş?
Kafasına iki tane bomba attım ya. Nasıl ölmez hayret edersin ha. Arkadaşlar garip bir maçtı ama oyun başındaki o efsane kurtarış ve aksiyon bence bu maçın güzel olmasına bedeldi, değil mi gülüm?
Killerimiz ve hasarımız da çok güzel.
Ben de on dokuz kill, Ayşe altı kill, güzel de hasarımız var. Toplamda yirmi beş kill win'i hanemize yazdırdık.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere kankiler.
Görüşürüz kankiler.